Değerli arkadaşlar, malumlarınız olduğu üzere bu sürecin dünyada başlamasıyla birlikte ülkemiz proaktif davranarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sağlık Bakanlığımızın organizasyonunda e, ve e, yönlendirmesiyle çok önemli tedbirler alındı. E, çok ciddi çalışmalarla ülkemizi bu salgından, pandeminin olumsuz etkilerinden, insanlarımızın yaşayacağı sıkıntıların bertaraf edilmesi noktasında çok önemli ve özellikli çalışmalar yürütüldü. Bu süreçte Sağlık Bakanlığımız ve Bilim Kurulumuz ne dediyse devletimizin bütün kurumları hep birlikte e, Sağlık Bakanlığımızın ve Bilim Kurulumuzun önerileri çerçevesinde gerekli olan bütün tedbirleri alma noktasında büyük çabalar sarf etti. Bizler de illerde valiler olarak e, Sağlık Bakanlığımızın ve Bilim Kurulumuzun tavsiyelerini, e, yönlendirmelerini, Sayın İçişleri Bakanımızın e, olayın her aşamasında direktifleriyle, yönlendirmeleriyle illerimizde takip ettik. Gerek salgının e, illerimize e, gelmemesi, bulaşmaması, gerekse ilimizde oluşan vakaların ivedilikle e, tedavi edilmesi, filyasyon çalışmalarının yürütülmesi, vatandaşlarımızın e, sosyal mesafeye, e, hijyene, Sağlık Bakanlığımızın biliyorsunuz ilk başta belirlediği bir on dört kuralı vardı. Bu kuralın bütün e, yönleriyle uygulanması, titizlikle takip edilmesi ve e, özellikle sosyal mesafe kavramının ve ihtiyaç olmadıkça, zorunlu olunmadıkça evlerden çıkılmaması, kalabalık ortamlarda bulunmaması noktasında e, gerekli olan bütün çalışmaları arkadaşlarımızla birlikte yürüttük. Bu süreçte e, kolluk kuvvetlerimiz, müftülüğümüz, vatandaşlara e, bu hususların duyurulması noktasında çok büyük çaba sarf ettiler. Çok önemli çaba sarf ettiler. Hepsine teşekkür ediyorum. Sağlık çalışanlarımız gece gündüz demeden hem e, vakaların oluşmasının engellenmesi hem de oluşan vakalarla ilgili gerekli çalışmaların yapılması noktasında büyük bir fedakarlık gösterdiler. Vefa destek gruplarımız, bütün kamu çalışanlarımız, hepsi vatandaşlarımızın, özellikle altmış beş yaş üstü büyüklerimizin, malumunuz daha önce onlar e, evlerinden e, kendilerine bir sıkıntı, zarar oluşmaması noktasında e, bir e, dışarı çıkma kısıtlaması uygulandığı için onlar bizim için çok kıymetli elbette ki biliyorsunuz. Onların bütün ihtiyaçlarının giderilmesi noktasında e, bütün arkadaşlarımız, kolluk kuvvetlerimiz, vefa destek gruplarımız, kamu çalışanlarımız büyük bir fedakarlık gösterdiler. Hepsine teşekkür ediyorum. Ülkemiz e, alınması gereken bütün tedbirleri ciddiyetle ülkemizin her yerinde alarak Allah'a şükürler olsun belirli bir noktaya e, getirildi, bir çalışma yürütüldü. Bunun sonucunda da ülkemiz belki e, dünden çok daha iyi. E, bu vesileyle emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bununla birlikte sürecin hala çok önemli olduğunu buradan e, değerli Gümüşhanelilere iletmek istiyoruz. Lütfen Gümüşhaneli hemşerilerimiz e, bu süreçte de bize en büyük yardımı gösteren e, unsurdu. E, bizim bütün uyarılarımıza titizlikle uydular, titizlikle e, kuralları yerine getirdiler, sosyal mesafeye uydular, gerekli olmadıkça evlerinden çıkmadılar. Her türlü e, olumlu yaklaşımda bize destek oldular, bize e, bize yardımcı oldular. Bundan sonra özel istirhamım, lütfen bu süreci de daha dikkatle, dün olduğundan daha fazla dikkatle, bugün daha duyarlı bir şekilde Gümüşhaneli hemşerilerimizin evlerinden zorunlu olmadıkça çıkmamaları, sosyal mesafe kuralına özellikle uymaları, kalabalık ortamlardan olabildiğince e, uzak durmaları, asla kalabalık ortamlarda temas gerektiren durumlarda olmamaları, bulunmamaları, hijyene çok dikkat etmeleri, hijyenle birlikte e, sosyal ilişkilerini azaltıcı faaliyetleri e, yürütmeleri e, bizim özel istirhamımızdır. Allah razı olsun, bugüne kadar buna duyarlılıkla, büyük bir duyarlılıkla e, katkı sağladılar. Bundan sonra da e, özellikle istirhamımız e, ilimizin e, herhangi bir bulaş riskine karşı vatandaşlarımızın önce kendi sevdiklerinin, komşularının, ailelerinin, akrabalarının ve çevresindeki insanların sağlıkları açısından lütfen bütün kurallara uymaları, sosyal mesafeye uymaları ve özellikle dışarı çıkışlarda muhakkak ve muhakkak maske takarak e, bulunmaları noktasında istirhamımız var. Biz devlet olarak devletimiz maske imkanlarını da her noktada sağladı. İhtiyaç duyan bir vatandaşımız varsa bizimle de irtibata geçebilir, bir sıkıntı duyarsa biz valilik olarak bu konuda da kendilerine destek olabiliriz. Oluruz her zaman. Ee, bu hususlar bizim için önemli. Bayrama kadar e, çok ciddiyetle, bayramdan sonra da aynı ciddiyeti yürütmekle birlikte bayrama kadar demekteki amacımız inşallah iki bayramı birlikte yaşarız. Bu salgını, bu sıkıntıyı ülkemizin e, olumsuz bir şekilde etkili, en az etkileneceği şekliyle geçirme noktasında hep beraber çaba sarf ederiz. Budur bizim vatandaşlarımızdan istirhamımız. Ee, ülkemizin her yerinde bu mücadele yapılıyor. Yani bu mücadele Sağlık Bakanlığımızın, Bilim Kurulumuzun, e, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu kurumlarımızın belirlediği e, yönlendirmeler çerçevesinde ülkemizin her yerinde çok titizlikle bu mücadele yürütülüyor. Buradan sizin aracılığınızla dışarıda olan hemşerilerimize de seslenmek istiyorum. E, lütfen Olağanüstülük gerektiren durumlar dışında her zaman bunu söylüyorum. Lütfen bu süreçte ilimizi ziyaret etmeyiniz, ilimize gelmeyiniz. Olduğunuz yerde kalmanız hem kendi sağlığınız hem e, buradaki akrabalarınızın, yakınlarınızın ve buradaki hemşerilerinizin sağlığı açısından çok önemlidir. İhtiyaç duyulmadıkça, olağanüstülük gerektirmedikçe lütfen seyahat etmeyiniz. Yerimizde kalalım, evimizde kalalım. Hep beraber bütün e, Gümüşhaneliler, bütün ülkemizin bütün insanları hep birlikte birbirimize aynı duyarlılıkla yaklaşarak bu sıkıntının üstesinden gelelim. Ee, birkaç gündür bizim de çalışmalarımızda bunu görüyoruz. Uyarıcı çalışmalarımız devam ediyor. Lütfen tekraren söylüyorum, vatandaşlarımız, Gümüşhaneli hemşerilerimiz lütfen rehavete kapılmasınlar. Sokaklar dün olduğu gibi bugün de bizim için risktir. Ee, evimizde kalalım, dışarı çıkmayalım. Çıkmamız gereken olağanüstü durumlarda da lütfen sosyal mesafeye uyarak mekanlarda, e, kalabalık ortamlarda bulunmaksızın e, gerekli olan ihtiyaçlarımızı gidererek hemen evimizde olmak bizim için çok daha önemli. Bu kalabalıkların oluşmasına da hiçbir şekilde müsaade etmemeliyiz. Biz e, kamu kurumları olarak, e, yetkili makamlar olarak, görevli kurumlar olarak bunun takibindeyiz. İnşallah vatandaşlarımızı hem anlatma, bilgilendirme noktasında hem de ikaz noktasında bunu işliyoruz. İnşallah o, o duyarlılığı tekrar vatandaşlarımız sağlayacaktır diye ümit ediyoruz.